Emr Garage'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün montajını yapmış olduğumuz araç 2012 model Seat Ibiza. Aracımıza taktığımız cihaz Navimax marka Android 9.0 işletim sistemine sahip 4 GB RAM'li bir cihaz. Cihazın ilk önce kullanımını anlatmadan önce sizden çokça gelen sorulara cevap vereyim. Aracımızın direksiyon kumandası aktif bir şekilde çalışıyor. Ses açma kısmı, parça değiştirme, telefon cevaplama gibi özellikleri mevcut şekilde çalışıyor. Dilerseniz size biraz kullanımından bahsedeyim. Cihazımızda ilk önce iki ayrı menümüz var. Bir kısa yol menümüz, bir de genel uygulamalarımızın olduğu menüler. Navigasyonla başlıyorum anlatıma. Şu an açılan navigasyon programı iGo. İnternetsiz olarak çalışan kapalı devre bir navigasyon programı. Kullanımı için sağ alt köşeye basıyoruz. Yeni rota diyoruz. Adres kısmına açık adres yazdıktan sonra cihaz bizi sesli ve görüntülü olarak yönlendiriyor. Çıkış yapmak için de sağ alt köşeye basıp ekranın en altından çıkış kısmından çıkış yapıyoruz. Radyomuz mevcut. Hızlı kanal geçişleri için yukarıdaki kırmızı çizgiyi sürüklememiz yeterli. Onun haricinde her tuşa bastığımızda bir sonraki kanalı bulup kaydetmek için kaydedeceğimiz kanalın üstüne 1-2 saniye basılı tutmamız yeterli.
Yapılan düzenlemeyle üst değiştirme felçler arasında biri faz bypass, diğeri kas sistemi tedavisinde kullanılır.
Cihazımızda hareket halinde video oynatma özelliği de mevcut. Müzik ve video menümüz aynı olduğundan dolayı size videodan anlatacağım. Ekranı sola doğru kaydırdığımız zaman klasörlerimiz burada gözüküyor. Harici olarak USB taktığımız zaman altta da USB kısmımız gözüküyor. Klasörü seçtikten sonra ekranı bu sefer sağa doğru kaydırdığımızda içinde bulunan müziklerin listesi gözüküyor. Buradan seçim yapabiliyoruz. Yine direksiyon kumandamız da burada aktif bir şekilde çalışıyor. Onun haricinde cihazımızda Bluetooth bağlantısı var. Bluetooth bağlantısı için Bluetooth kısmına girdikten sonra burada yazan isimden cihazımızı Bluetooth'a bağlıyoruz. Bluetooth'a bağladıktan sonra cihazımızın rehberini paylaşabiliyoruz. Rehberini paylaştıktan sonra gelen aramalar bizde ismiyle, rehberimizde eğer kayıtlıysa kayıt ismiyle gözükecek. Harici olarak cihazımızda Bluetooth müzik özelliğimiz de var. Bluetooth müzik özelliği için 4 noktaya basıp BT müzik kısmına girip telefonumuzdaki sesleri araca aktarabiliyoruz. Harici olarak cihazımızın bir de internet bağlantısı var. İnternet bağlantısı için de ayarlar kısmına giriyoruz. Ağ ve internet kısmından kablosuzdan internet bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. İnternet bağlantımızı gerçekleştirdikten sonra kullanabileceğimiz uygulamalar Şuradan bakalım. Gmail hesabımızdaki maillerimizi kontrol edebiliyoruz. Google Chrome'la gezinti yapabiliyoruz. Google Maps'imiz var. Play Store'dan dilediğimiz uygulamayı indirebiliyoruz. Mobil TV özelliğimiz var. 200'e yakın televizyon kanalını izleyebiliyoruz. Ve Yandex navigasyonumuz ve YouTube'umuz mevcut. Bu araca ekstra olarak bir de geri görüş kamerası yaptık. Aracımızın vitesini R konumuna aldığımız zaman geri görüş kameramız devreye giriyor. Geri vitesten çıktığımız zaman da cihaz kaldığımız yerden devam ediyor. Arkadaşlar, eğer siz de aracınıza böyle bir multimedya sistemi düşünürseniz bizimle iletişime geçin. Aynı zamanda www.emrgarage.com.tr adresinden cihazımızın teknik özelliklerini inceleyebilir ve online olarak alışveriş yapabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.